Tarım, Gıda ve Sağlık Bakanlıklarından bir ricam var. Bütün işlenmiş gıdaların, yani paketlenmiş, ambalaja girmiş, bu fast food diye bilinen yiyeceklerin, içeceklerin düzenli olarak reklam yapmalarının temin edilmesini istiyorum. Bunlar hem televizyonlarda, hem sosyal medyada, her yazılı medyada, her yerde ciddiyetle takip edilmeli ve reklam yapmayan üreticiler şiddetle cezalandırılmalıdır. Bu arada vatandaşlara da şu bilgiyi vereyim. Lütfen bu reklamları seyredin ve bu reklamlarda adı geçen bütün yiyecek ve içeceklerin isimlerini tek tek not edin ve bunların zerresini ne siz, ne çoluğunuz, çocuğunuz, ne de etrafınızdaki hiç kimsenin yemesine fırsat vermeyin. Reklamsız hayat olmuyor.